Çok tartışılan bir konu asansör giderleri mesela, çok katlı apartmanların ortak sorunu. Çünkü alt kattaki mesela giriş dairelerde oturanlar kullanmıyoruz diyorlar ve bu gerekçeyle çoğu zaman da bu ücretleri ödemek istemiyorlar. Bir bakıma haklılar. Üst kattakilerse ortak kullanım bu, ortak kullanım alanına giriyor diyerek komşularının bu isteğine karşı çıkıyor. Peki kim haklı? İşte yıllardır süregelen o sorunun yanıtı.
Alt katta oturanlar ben kullanmıyorum diyor. Üst kattakilerse ortak kullanım alanı olduğunu söylüyor. Asansör masrafları komşuları karşı karşıya getiriyor.
Ben de giriş katında oturuyorum. Hiç asansörü kullanmadım. Ama bence evet, ödüyoruz.
Ödüyor musunuz bakım masraflarını?
Olayı somut bir örnekle açıklayalım. 30 katlı bir bina düşünün. Bir kişi en altta oturuyor, diğer kişi en üst katta oturuyor. İşte tam da bu noktada inanılmaz tartışmalar, hatta kavgalar gerçekleşebiliyor. Alttaki diyor ki ben evime girerken çıkarken hiç asansörleri kullanmıyorum ve masraflara ortak olmak zorunda değilim asansör konusunda. En üstteki de diyor ki burası ortak alan, aynı apartman ve ödemek zorundasın. İşte bu tartışmaların ucu bucağı sonu gelmiyor. Peki soru şu, o masraflara en altta oturan ortak olmalı mı, olmamalı mı? İşte cevaplar.
Asansörler binaların ortak kullanım alanına giriyor ama giriş veya alt katlarda oturanlar kullanmadıkları gerekçesiyle bakım onarım gibi ücretleri ödemek istemiyor. Üst katlarda yaşayanlar tam tersini savunuyor. Ancak bu savunmanın bir gerekçesi var. O da eğer alt kattakiler asansör parasına ortak olmazsa daire başına daha fazla para ödeyecek olmaları.
Bunu kullanmıyorum. Bunun masrafına niye ben ortak olayım?
Bakın yanımdan geçtiler, selam bile vermediler. Oysa ki yıllardır komşuyuz. İşte bu durum komşuluk ilişkilerine de zarar vermeye başladı. Ben alt katta oturuyorum, onlar üst katta oturuyor. Onlar asansör masraflarına ortak oluyor, ben vermek istemiyorum.
Asansör ücretleri komşular arasında zaman zaman gerilime de sebep olabiliyor.
Demirbaşlar bence de herkes ortak alan, herkesin vermesi gerekiyor.
Sorun yaşanıyor. Hatta merdiven silme, işte asansör bakımı vesaire gibi şeyler de yaşanıyor.
Giriş katında oturduğu halde asansör aidatına katılmak zorunda kalan insanları rahatlatmak için yasal bir değişiklik yapılıp bir yumuşatma getirilirse çok yararlı olacağı kanaatindeyim.
Aslında ortak kullanım alanları apartmanların yönetim planlarında yazıyor ve eğer giderler herkes tarafından ödenecek kararı oy çokluğuyla alındıysa tüm apartman bu karara uymak zorunda.
Örnek veriyorum, buradaki ışık bozulduğu zaman da bütün apartman bunu karşılıyorsa asansör masraflarına da bütün bina sakinleri ortak olmalı. Ben de giriş katında oturan biri olarak bunu söylüyorum.